Merhaba sevgili çocuklar, sevgili dostumla birlikte bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. O Türkçe öğrenmeye devam ediyor. Çok eğlenceli olduğunu söylüyor ve diyor ki soru çözmeye lütfen devam edelim. Ben de onu kırmadım. Bakın sizler için ve hatta onun için, yani sizlerle birlikte yardımlaşarak ona öğretmek için bakın burada sorular hazırladım. Hadi birlikte bir bakalım mı neler varmış. Diyor ki ilk sorumuz, örnekteki gibi içerisinde yalnızca kalın ünlü bulunan, çok ilginç. Yalnızca ne bulunacakmış? Kalın ünlü. Bak örnek burada. Bulunan sözcükler yazınız. Bir kere daha okuyorum. Örnekteki gibi içerisinde yalnızca kalın ünlü bulunan sözcükler yazınız. Peki kalın ünlüler hangileriydi? Hadi birlikte bir bakalım şöyle. Kalın ünlüler. Bunu buraya yazarsam sevgili dostum cadıcığım, evet çok daha iyi düşünebiliriz. Nelerdi kalın ünlüler? A vardı değil mi? Sonra ne vardı? A ve noktasızlar. Yani o neydi? I, U ve O. Bunlar kalın ünlülerdi. Şimdi bütün hecelerinde bunların bulunduğu sözcükler bulacağız. Bak burada örnekte bulmuşlar. Dolap. Hadi bakalım biz de şimdi ne bulabiliriz? Mesela I ile başlasın sözcüğümüz. Ne olsun? Ir, ırmak. Bakalım oluyor mu? Evet, hemen şöyle ne yapalım? Şuraya yazayım bakayım. Olmazsa çarpılarız değil mi? Irmak. Bakın I kalın, A kalın. Evet doğru. Hadi bir tane daha bulalım. Ne olsun? Hadi bakalım. A ile başlayabilir. Öyle düşünürsek daha kolay buluruz sevgili dostum. Hadi bakalım. Ar, ar, armut değil mi? Armut. Bakın. Bu da bakıyoruz şimdi kontrol ediyoruz. A bak burada var. U bak burada var. O zaman bu da kalın ünlü. Evet doğru bulduk. Devam edelim bir sonraki çalışmamızla. Bulutların içine yalnızca ince ünlülerin bulunduğu. Bu defa da ince ünlülerle yapacakmışız. İnce ünlülerin bulunduğu sözcükler yazınız. Haydi bakalım. Peki ince ünlüleri bir hatırlayalım mı? İnce ünlüler. Ne vardı burada? Evet, A kalınsa evet, E ince, başka ve noktalılar. İ, Ü ve Ö. Haydi bakalım. İçlerinde sadece bunların bulunduğu sözcükler yazacağız. Başlayalım mı yazmaya? Ne var mesela? Hı? Ö ile başlayalım. Ö, Ö, öm, ömü, ömür değil mi? Bakın kontrol ediyoruz. Ö var mı? Var. Ü var mı? Var. Evet doğru. Hadi bir tane daha.
Evet, ince ünlü bulunacak. Ne yazabiliriz başka? Hadi iyi gelsin başa. Bir ilimiz var bizim. İz. Evet. Bak çocuklar nasıl söylüyor gördün mü sevgili dostum? Sen de söylemelisin. Uğraşmalısın. Uğraşmazsan yapamazsın. İzmir. İzmir. Değil mi? Haydi bir kontrol edelim. İ ince. Bu i de ince. O zaman doğru. Hadi bir tane daha bulmalıyız. Ne olsun? Ö. Hadi bir kız ismi var. Hadi bakalım. Öz. Öz. Özlem. Değil mi? Evet. Ama burada bir isim olarak değil de bu özlemek duygusu olduğu için Ö'yü küçük yaptık. Ö. Ö'ye bakıyorum. Evet burada. E'ye baktım. Bu da burada. Evet o zaman doğru. Haydi bakalım devam ediyoruz. Ne varmış bakalım. Aa, bir çalışma daha var. Diyor ki bulutların içine hem ince hem de kalın ünlü bulunan sözcükler yazınız. Evet, ne yapıyorduk soru çözerken? Önemli yerlerin altını çiziyorduk. Hem ince olacakmış hem de kalın ünlü olacakmış. O zaman ünlülerin hepsinden bahsediyor değil mi? Hem ince hem kalın olması için ünlü harfler diyelim şuraya. Ünlü harfler ya da sesli harfler diyebiliriz. Neler var? Hadi bakalım. A var, E var, I, bunun noktalısı I, evet, U, Ü ve O, bir de Ö var. Toplam kaç taneydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Doğru. Eksik bir şey yok. Yazalım. Bilgiyi kullanmak tekrar tekrar sevgili dostum çok önemli. 8 tane. Evet. Doğru. Hemen bakıyoruz. Hadi hem ince olacak hem kalın olacak. Haydi bakalım. Ne olsun? Evet. K, K, L, kale diyebiliriz. Diyebilir miyiz? Bakalım. Evet, bakın burada ne var? A var. Evet, kalın. E, E var. İnce, değil mi? Evet. Hatta şunları ne yapsak? İkiye mi ayırsak? İnceleri bir daha yazalım. İnce ünlüler. Kontrol etmek açısından kolay olabilir. Evet, ne vardı? E vardı ve noktalılar demiştik. Başka Ü, başka Ö. Kalın ünlüler. Kalın ünlüler. Kalanlar da kalın. Onlar nelerdi? A var. Başka ne var? A ve noktasızlar. Bak burada noktalılar var. Noktasız. I, başka U, başka bunun noktası O. Bakıyorum şimdi, kontrol ediyorum. Hem ince hem de kalın olacaktı. Bakalım.
A'ya bakıyorum kalın. E'ye bakıyorum ince. Hadi devam ediyoruz. Yeni sözcük bulmalıyız. Hem kalın ünlü hem ince ünlü olacak. Hadi bakalım. Evet. Ne olabilir? Ne olabilir? Si, ne, sine, ma. Nasıl? Hı? Bak da canım oradan diyor ki sevgili dostum. Bence doğru diyor. Çünkü bak evet doğru diyor ama kontrol etmeden olmaz sevgili dostum. Mutlaka kontrol etmelisin. Öyle doğru demekle doğru olunmuyor. Emin misin? Hı? Hadi birlikte kontrol edelim. İ, bakın ince. E, ince. Bir de ne var burada? A var kalın. O zaman doğru. Aferin sana. Ama kontrol etmeden olmaz. Hadi bir tane daha bulalım. Ne bulalım? Hı? Evet. Ne var? Evet. Ne olabilir? Kalem olur değil mi? Olur mu bakalım kontrol edeceğiz öyle. Olur demekle olmaz. Bakın A kalın. E ince. Evet. Demek ki oluyormuş. Kontrol etmek önemli. Evet sevgili çocuklar, sevgili dostumuz için yapmış olduğumuz bir çalışmanın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.